Şimdiki durağımız Kazakistan. Kazakistan ve Kırgızistan biyogüvenlik alanında işbirliği yapacak. Kırgızistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Biyogüvenlik Koordinasyon Konseyi Başkanlığı kapsamında biyo tehditlere müdahale için Kazakistan'la ortak protokollerin geliştirilmesi planlanıyor. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev kamu hizmeti konularına ilişkin bir takım belgelerde değişiklik yaptı. Buna göre devlet memurları Cumhurbaşkanlığının veya Cumhurbaşkanlığı İdaresi'nin görev ve talimatlarının yerine getirilmemesi, disiplin ve etik standartlara uymama konularında sorumlu tutulacak. Detaylar için Astana'dayız. Caner Salıbay aktaracak ayrıntıları.
Evet, Kazakistan ve Kırgızistan biyogüvenlik alanındaki işbirliğini güçlendirmek için yeni bir adım attı. Kazakistan'ın özellikle tehlikeli Enfeksiyonlar Bilimsel Merkezi ve Kırgızistan Sağlık Bakanlığı'na bağlı karantinanın önlenmesi Devlet Merkezi arasında mutabakat ve işbirliği anlaşması imzalandı ve anlaşma kapsamında şu anda Kazakistan, Kırgızistan'ın başkanlığı yaptığı Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Biyogüvenlik Koordinasyon Konseyi Başkanlığı kapsamında Kazakistan ile ortak protokollerin kabul edilmesi bekleniyor. Aynı zamanda da uzmanların eğitim konusunda da bir sürü çalışmaların yapılması da bekleniyor. Konuyla ilgili daha önce de anlaşmalar ve müzakereler yapılmıştı. Kazakistan ve Kırgızistan Ekim ayında Devlet Güvenlik Konseyi düzeyinde bir toplantı yaptı ve biyogüvenlik alanındaki ortak işbirliğini güçlendirmeye yönelik hazırlıklarını denetlemişti. Aynı zamanda da Kazakistan'ın Kazakistan ve Kırgızistan parlamentoları arası işbirliğine ilişkin ikinci parlamentolar arası konseyi toplantısında da Kazakistan Meclisi'nin Uluslararası İlişkiler Savunma ve Savunma ve Güvenlik Konseyi Başkanı Aygül, Aygül Kuspan, Kırgızistan ile biyogüvenlik ve yeni tehditlere, biyolojik tehditlere karşı çalışmaları sürdürmeye hazır olduğunu duyurmuştu. Öte yandan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev devlet memurları hizmetine ilişkin yasaya yeni değişiklikler yaptı ve yeni yapılan değişiklikler kapsamında devlet memurları Cumhurbaşkanı'nın ve Cumhurbaşkanlığı İdaresi'nin görev ve talimatlarına talimatların yerine getirmemesi ve disiplin ve etik standartlara uymama konularında sorumlu tutulacak ve bu konuda iki bin yirmi beş yılına kadar da yeni bir proje hayata geçirilecek. Konuyla ilgili yapılan açıklamada Birleşik Personel adını alan sisteme iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar tüm devlet kurumlarının geçeceği belirtildi ve bu sistem kapsamında bürokratik işlemlerin ortadan kaldırılmasına etki sağlayacağı açıklandı ve devlet kurumlarında çalışan memurların sayısına ilişkin de değişiklikler yapıldı ve bu anlamda boş pozisyonların bölümler arasında yeniden yapılandırılması ya da dağıtılması hükümet kararı kapsamında mümkün olacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Kazakistan gündeminden başlıklar böyleydi. Caner Salıbay, Astana muhabirimiz aktardı bize ayrıntıları sevgili seyirciler.